Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dört Mart iki bin yirmi İddaa tahminlerinden hepinize merhaba. Bugün Ulusal Lig'den iki tane maç vereceğim. Zaten bültende olan sadece iki tane maç var. Onların analizini yaptım. Oranları çok fazla yüksek değil. O yüzden kendi tahminlerimi, analizlerimi vereceğim, paylaşacağım. İsteyenler değerlendirebilirler. Dün verdiğimiz maç Newcastle Jets ile Melbourne City'nin maçıydı. Banko olaraktan K G var vermiştik. Kendimiz e, sürpriz olaraktan da hatta videodan hatırlarsanız oynamıştık. ikiden sıfır şeklinde vermiştik. Burada da video yirmi bir saat önce vermiştim K G var olarak zaten. K G var tahminimiz gelmiş. Bizi Instagram'dan dediğim gibi takip edebilirsiniz. Instagram üzerinden de ulaşmak isteyenler varsa ulaşabilir. Instagram üzerinden aktif olaraktan bir şekilde ilerliyoruz. Gelen mesajları da cevaplıyoruz. Fazla uzatmadan arkadaşlar günün maçlarına bakalım. İlk maçımız Magwe ve Yangon maçı. İddiaya baktığımız zaman deplasman takımına zaten açık ara bir favori olaraktan bir yirmi sekiz oran görmüş. Ev sahibine ise beş seksen bir oran görmüş. Beraberlikte üç seksen bir oran görmüş. Şimdi iki takımın oynadığı maçlara baktığımız zaman Yangon'un açık ara bir üstünlük olduğunu, üstünlük kurduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle iki bin on dokuz oynadığı son iki maçı farklı gollerle bitmiş ve bir tanesinde altı birlik gibi son oynadığı maçta kendi evinde altı birlik bir üstünlük almış. Ondan önce de üç ikilik deplasmanda galibiyeti var. Puan durumuna baktığımız zaman Yangon arkadaşlar bu ligin kaliteli takımlarından bir tanesi. Ee, en çok şampiyonluğu olan takımlardan e, bir tanesi. Hatta en çok şampiyonluğu olan takım diyebiliriz. Çok kez de final oynadı. E, ligin kaliteli takımlarından. Ev sahibine baktığımız zaman takımda hiç yabancı oyuncu yok. Hepsi yerli futbolcular. Şöyle performansına da baktığımız zaman dokuz maç oynadılar. Sadece bir galibiyet aldı. Onlar da deplasmanda Myanmar'ı yendiler. iki birlik bir galibiyet. Ev sahibinin kalitesi çok iyi değil. O yüzden oynadığı maçlara baktığımız zaman kendi evinde de en son Shan United'la berabere kaldı. Bu gerçekten Shan United da bu ligin iyi takımlarından bir tanesi. iki bin on yedide şampiyon oldular. Şimdi onu da maçını söyleyeceğim zaten birazdan. Onun da maçı vardı. Yani Magwe'ye baktığınız zaman evde iyi oynayan bir takım değil. Deplasmanda gerçekten e, iyi bir takım olduğu için buradan ben bir deplasman galibiyeti bekliyorum açıkçası. Deplasmanın performansına baktığımız zaman da belli zaten, açık ara ortada bu maçta. Bu maçta M S iki şeklinden değerlendirebilirsiniz. bir yirmi sekiz oranı var. Yangon bu maçta puan almak isteyecektir. Puan durumu da zaten üst sıralara yükselmek için, e, şampiyon olmak için daha maçları var. O yüzden bu maçta galip geleceğini düşünüyorum. bir yirmi sekiz oranı var. Değerlendirmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Oranı düşük oluyor biraz. Oran yükselmek isteyenler ise handikapa da yönelebilir. Bir handikaplı bir yetmiş beşte oranı var. Alternatif olaraktan oran yüksek olaraktan onu söylüyorum ama dediğim gibi ideal olaraktan bir yirmi sekiz oran değerlendirmek isteyenler bu maçı değerlendirebilirler.
Diğer maçımız Shan United maçı. Shan United arkadaşlar iki bin on yedi yılında iyi bir çıkış yakaladı. iki bin on yedide ve iki bin on dokuzda şampiyon oldu. iki bin on sekiz yılında da final oynadı ve son şampiyon Shan United iyi bir form yakaladı diyebiliriz ki iyi futbol oynuyorlar. Ee, istatistik olaraktan iyi gözüküyorlar. bir on beşte oran açmışlar. Beraberlikte dört yetmiş, M S iki ise yedi yetmiş beş şeklinde deplasmana bir oran açmışlar. Deplasmanın durumu iyi değil. Shan United'a baktığımız zaman e, sürekli deplasmanda maç oynadılar. Kendi evinde maç ilk defa maç oynayacaklar bu sezon. Bu yüzden farklı bir motivasyonla oynayacaklardır ve bu maçta ben rahat bir galibiyet bekliyorum ki iddaa oranları da o şekilde bir on sekiz, bir on beşe kadar oran düşmüş. bir on sekiz oranı vardı. Oran düşmüş. Bu maçta da ben M S biri galibiyeti bekliyorum açıkçası. Ama bir on beş gerçekten tatmin etmiyor. O yüzden gollü bir maçta bekliyorum açıkçası. M S bir iki buçuk üst şeklinde de bir kırk iki oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Alternatif olarak da bu maçta handikaptan handikap birin oranı zaten iki on gibi bir oranı var. Risk almak isteyenler üç buçuk üstte de yönelebilir açıkçası. bir seksen oranı var ama tahminimiz M S bir iki buçuk üst şeklinden ideal bir tahmin olacaktır. Onun da oranı zaten bir yirmi iki şeklinde bir oranı var. Çok fazla yükseltmiyor oranı ama ideal şekilde o şekilde bir tahmin yapabiliriz. M S bir iki buçuk üstü oranı bir yirmi iki değil pardon bir kırk iki. bir buçuk üstüne bakmışım. Onun da dediğim gibi bir kırk iki oran var. Değerlendirmek isteyenler maçı değerlendirebilirler. Üstünden geçmek gerekirse Yangon galibiyeti ve Shan United taraflarının galip gelmesini bekliyorum. Ee, Yangon tarafının dediğim gibi direkt galibiyet. Biraz risk almak isteyenler handikap da oynayabilir. Shan United da aynı şekilde M S bir ve iki buçuk üst şeklinde bir kırk iki oranı var. Değerlendirmek isteyenler onu da değerlendirebilirler. Biraz daha risk almak isteyenler varsa Shan United'da üç buçuk üst şeklinde değerlendirebilirler. Ee, bu kadar diyecek fazla bir şey yok. Herkese başarılar. Videoyu beğendiyseniz, analizleri beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız, destek çıkarsanız bize seviniriz. Teşekkür ederiz.